Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ekim'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili ikizler burçlarının karşı partnerleri. Evet sevgili ikizler burçları, karşı partnerlerinizden köklü kuruluş yapmak isteyenler var. Tekrar sizi kendine çekmeye çalışmak isteyenler var efendim. Sizi kendine çekerek köklü kuruluş yapmak isteyen partnerleriniz var. Kırık dökük, kendini yoksun hisseden partnerleriniz var. Bir şeyleri kabule geçmiş, olduğu gibi kabul eden, yapamıyoruz, olmuyor, bir türlü başaramıyoruz, ne yapalım, kısmet böyleymiş diyen partnerleriniz de var efendim. Öfkeli olan partnerleriniz var, kızgın olan partnerleriniz var, atağa geçecek olan partnerleriniz var. Peki kesin olarak barışınız var mı? Şöyle bakalım. Evet, kesin olarak barışınız var. Birçoğunuz da geçmişi örtü çekecekler. Biraz denge kurmada zorlanıyorsunuz. Denge kurmada zorlandığınız için geçmişe örtü çekmek isteyen partnerleriniz var. Siz de geçmişe örtü çekebilirsiniz. Tekrar yeniden aşık olmak istiyorum diyebilirsiniz sevgili ikizler burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.